Tango Alfa 1 Bravo Echo. Tango Alfa 1 Bravo Echo kesme 4. Tango Alfa 2 November Bravo. Ertan abi burada mısın?
Tango Alfa 2 November Bravo, burası Tango Alfa 1 Bravo Echo, bölge 4, Seyfi abi selamlar. İyilik maşallahı var, 596 20 burada, tamam.
Abi anlaşıldı. Ben de seni 5-8 5-9'a yakın duyuyorum. QRM yok bende. Oldukça net bir şekilde duyuyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Ertan abi seni buralarda duymak çok güzel abi ya. Çok memnun oldum seni buralarda duyduğuma, tamam.
Teşekkür ederim. Ben de sizlerle görüşmekten gayet memnunum. Eski dostları bu frekanslardan tekrar duymak beni ziyadesiyle çok memnun ediyor, mutlu ediyor. Tamam.
Tamam, anlaşıldı abi. Ben Ertan abi müessesemi, dükkanımı o yıllar önce buraya geldiğiniz yere taşıdım, evimin altına. Buralarda idare edip gidiyorum abi. Tamam, herhangi bir sıkıntımız da yok şimdilik. Burada telsizciliğimizi, amatörlüğümüzü daha güzel yapıyoruz, tamam.
Anlaşıldı Seyfi abi. Çok teşekkür ederim çağrı için. Görüştüğüme de çok sevindim. Didim'den Düzce'ye sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Tamam.
73 hoşça kal. Tango Alfa 1 Bravo Echo kesme 4 Tango Alfa 2 November Bravo. Görüşmek üzere abi, 73.
Görüşmek üzere. 73. Bay bay.
Ertan abi işte müessesemiz burası abi. Ya işte kumaşlarım falan burada. Gelirsen bu taraflara gene bir gömlek dikerim abi sana ya. <laughs> Sıkıntı yok. Tezgah burada abi. Ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hayırlı günlerin olsun. Hoşça kal demeden şöyle şuradan dışarı çıkayım. Efendime söyleyeyim. Buradaki evimizin pozisyonu abi işte. Üst kattı burası biliyorsun. Buralardaydık. Şöyle bahçeye doğru da bir gideyim. Burada üzümümüz var, asmamız var abi. Artı şeyimiz var abi. Bir tane de yemişimiz var. Bir tane de yemişimiz var. E5 buradan geçiyor abi. Yani yol bana oldukça yakın. Az içeride kalıyoruz ama burada kirazımız var abi. Durumlarımız burada böyle. Şöyle yukarıda antenlerimiz var. Şöyle dipol bu tarafa doğru geliyor abi. Öbür ucu da yoldan karşıya geçiyor. Mahalle yolunun aradaki yol. Şöyle tekrar bakalım. Neredeyse Ertan abicim benim. Şu anda karşı komşunun balkonuna gidiyor bir ucu da antenin. 40